Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu şans bambularını yeni aldığım zaman çok sarıydı. Hani beyaza dönük bir sarıydı ve şu kökler bildiğin beyazdı. Hani şu küçük yavruları görüyorsunuz. Çok beyazdı. 10 gün önce aldım, sulama suyunu bugün değiştirdim. Eve alır almaz ne yaptığımdan bahsedeyim sizlere. Şu baş kısımlarını görüyorsunuz. Buralara sıcak silikon döktüm. Siz isterseniz mum yakıp da dökebilirsiniz. Ama sıcak silikonla buraları kapatmak daha kolay. Mumla hani orayı dökmek, orayı eşitlemeye çalışmak falan sizi bayağı bir zorlayabilir. Suyuna da bir çay kaşığı toz tarçın ve bir küp şeker kattım. Onu da internette gezinirken yorumlarda hani başka kanalları falan izliyordum işte bambuya nasıl bakılır, ne yapmam gerekiyor vesaire diye. Kökleri çürümüş olanlar için ve sapsarı olanlar için o karışımı söylediler. Yavaş yavaş kökler oluşmaya başlıyor. Şu kenarda görüyorsunuzdur belki, biraz yaklaştırayım, netleştireyim. Bakın. Şurada sağlam kökleri görüyorsunuz. Ama şu uzun kök tabii ki de sağlam değil ama diğerleri bayağı sağlam kökler. Aydınlık ve güneş ışığı gelmeyecek bir yere koymayı tercih ettim bunu ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş yeşillenmeye başlıyor. Şu küçük yavrular da ilk aldığım zaman çok küçüklerdi. Şu an büyümeye başlıyorlar. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bana destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Abone ol butonuna tıklayıp videomu da like tuşuna tıklarsanız, yani beğenme tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.